Pasliga'da günün ilk maçında bir tarafta Çarşambaspor, diğer tarafta Akıncılar vardı. Güzel bir maç oldu abi. Berabere bitti. Haluk abi senle başlayalım. Neler söyleyeceksin?
Evet, güzel bir maç oldu. Her şeyden önce iki takım 10 numara mücadele etti. Ben son 5 dakika maça girdim ama öncesinde bir izleyici olarak keyif aldım. Çarşambaspor bugün formundaydı. Güzel varyasyonlar yaptılar. Güzel pozisyonlar yakaladılar ama biraz şanslılardı, ben açık konuşayım. Bugün daha çok isteyen takım Çarşamba'ydı ama ikinci yarıda biz de bir şeyler yapmaya çalıştık. Eksik kadroyla geldik bugün. 3 eksikle sahadaydık. Ona rağmen yine iyi bir mücadele ortaya koyduk. Maçı da son dakikalarda yediğimiz golle berabere bitirdik. Ben rakip takımı kutluyorum. Bundan sonraki maçlara başarılar diliyorum.
Senden de bir cümle alalım abi.
Abi ben birazcık şansa bağlamıyorum. Bizce biz daha iyi top oynadık, daha hırslıydık. Rakip takımı da çok tebrik ederim. Bayağı hırslı takımlar. Güçlü olduklarını biliyorduk zaten. Pasliga'nın en iyi takımlarından biri. Tebrik ederim hepsinin ayağına sağlık. Eksikleri varmış, hepsine geçmiş olsun dilerim buradan. Hastalarsa ve sakatlarsa. Kalecimiz geri döndü. Bundan mutluyuz. Yani kaleci sayesinde birazcık da maçı tutmuş olabiliriz. Defanstan çıkarken biraz top hatalarımız oldu ama ben takımı yine kutlarım. Pasliga'ya gümbür gümbür yeniden geldik. Herkese başarılar dilerim.
Biz de iki takımı tebrik eder. İki takıma da önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.